Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salavat. Allahümme salli ala seyyidina. Değerli kardeşlerim, namazın farzlarını anlatmaya devam ediyoruz. Namazın dışındaki şartları iki derstir anlatıyoruz. Neydi? Hadesten taharet, necasetten taharet, setrül avret, istikbal-ı kıble, vakit ve niyet. Bugün de inşallah namazın içindeki farzlar, onlardan bahsedelim. Namazın içindeki farzları aynı zamanda rükünler de deniyor. Neydi bunlar? Ana başlıklarda altı tane bu da. İftitah tekbiri, yani namaza başlama tekbiri, kıyam, yani ayakta durmak, kıraat, Kur'an okumak, ruku, rükuya eğilmek, sücud, secdeye eğilmek ve kadeyi, kaide-i ahir, yani son oturuş demek. Namazda son oturuş farz. Bunlar nasıl olacak? Ee, namaza iftitah tekbiri demek, namaza Allahu Ekber diyerek başlamaktır. Bu tekbire tahrime denir. İftitah tekbiri Hanefilere göre rükün değil, namazın şartlarındandır. Ancak namazın rükünlerinden olan kıyama bitişik olduğu için rükünler arasında sayılmıştır. İftitah tekbirinin sahih olabilmesi için bazı şartlara riayet edilmesi gerekiyor. Neymiş onlar? Tekbir ile niyet arasına herhangi bir yemek, içmek veya söz söylemek gibi namaza aykırı bir şey getirmemek. Yani bir kimse namaza Allahu Ekber diye durduktan sonra artık dünya kelamı bitmiştir. Yeme, içme herhangi bir şey de bitmiştir. Yani huzura, Allah'ın huzuruna, divanına durmuş demektir. Namaz başlamış demektir. Yani teşbihte hata olmasın. Arabaya bindin, kontağı açtın demektir yani. Artık dünya ile irtibatını keseceğin demektir. Cep telefonunuzu hani ya kapatacaksınız ya da sessize alacaksınız. Artık cep telefonu, şu bu hiçbir şey artık e, her türlü bağlantı kesilecek.
Bazılarının yaptığı gibi namazda adam cep, cep telefonu çalışıyor, namazdayım diyor. <laughs> Adam namazdan çıkıyor, yanındaki de diyor ki fıkra gibi ya, namazdan çıktın diyor, <laughs> cevap veriyor. O da namazdan çıkıyor, o da namazdan çıkıyor. Onun için bir bazı camilerde görmüştüm, buraya da assak olur aslında da, ee, <clears throat> Allah ile bağlantı kurmak istiyorsanız dünya bağlantılarını kesin diye cep telefonu şöyle çarpı koymuşlar. Ama bazı abiler hala daha telefon kullanmasını bilmiyorlar. Yani kazara unutulabilir ama telefon habire çalışıyor. Ya burada herkesin beyni ister istemez oraya akıyor. Onun vebali çok. Ahirette nasıl cevap verecek bilmem. Tekbiri ayakta almak. Evet, ayakta e, duramayacak derecede hastaysa başka o zaman oturarak alabilir ama ayakta almak gerekiyor. Önce namaza niyet etmek, sonra tekbir almak. Yani niyetten önce tekbir alınmaz. Ön, e, önce niyet edilir, sonra tekbir alınır. Onun için aklımız başımızda namaza girmemiz lazım. Bazen bizde de oluyor. Bir türlü aklımız başımıza gelmiyor, elimizde kaldırmıştık, bir türlü Allahu Ekber diyemiyor mesela, değil mi? Diyemeyeceksin yani. Allahu Ekber niyetin tam kalben aldıktan sonra Allahu Ekber diyeceksin. Yani bir kimse Allahu Ekber dese hiç niyetsiz bir şekilde, sonradan da içinden niyet etse namaz olur mu? Olmaz. Yani niyet tekbirden önce sıra sırada önemli yani. Ne yapacak peki o zaman? Hadi tekbiri yanlış aldı, tam kafasını toparlamıyordu, Allahu Ekber dedi, namaza başladı. Ne yapacak? Hemen ellerini e, tekrardan bırakacak, tekrardan niyetini alacak, tekrardan Allahu Ekber diyecek. Yani başka bunun yolu yok. Tekbiri kendi duyacağı şekilde e, sesle almak. Yani kalbimizden geçirerek tekbir almak olmaz. Çok kısık sesle sadece kendimiz duyacağımız kadar Allahu Ekber diyeceğiz yani. Öyle elini kaldırdın, ağzın hareket etmiyor, ben kalbimden geçirdim. Olmaz. Namazda kalbinden geçirerek dua okunmaz değerli kardeşler.
Onun için e, ağzımız hareket edecek, kendi kendimize e, duyacak kadar. Tabii başkalarını rahatsız edecek şekilde de olmaz. Bazı kulağı ağır duyan abiler oluyor. Tekbir de getiriyor, dualarını da okuyor, yanındakini şaşırttırıyor. Yani bu da, bu da yanlış. Uyarıyor, uyarıyor, laf anlamıyor. Böyleler de var. Bunlar çok önemli konular. Allahu Ekber derken Allah kelimesinin başındaki A'yı e, uzatmayacağız. Mesela şöyle dersek Allah muhafaza, Allah dersen A'yı uzatırsan Arapçada soru işareti olur. Allah mı demek oluyor? Allah mı? Yani soru soruyorsun, Allah mı? Olmaz. Onun için A uzatılmaz. Allah, oradaki la uzatılır. Allahu Ekber. R de uzatılmaz. Ber diye böyle uzatılmaz. Allahu Ekber. Bunlar önemli konular. Ee, cemaatle kılarken imam tekbir aldıktan sonra tekbir almak, imamdan önce tekbir alınırsa namaz caiz olmaz. Yani imama tabi olan kişi tekbirini de, rükusunu da, secdesini de, secdeden kalkmayı da, rüküden kalkmayı da, selamı da hepsini imamdan sonra yapacak. İmamdan önce yaparsa olmaz. Daha imam tekbir almamış, adam Allahu Ekber diyor, namaza duruyor. Olur mu? Namaz olmadı yani. O tekrar imamdan sonra tekbir alacak. Bir de tekbirde Allah kelimesini söylemek farz. Allah kelimesini. Ekber kelimesini söylemek vacip. Mesela birisi dese ki Rahman Ekber dese, yani Allah'ın diğer ismini söylese, Rahman Ekber dese, Rahman Rahim dese, namaza böyle başlasa namaz olur mu? Olmaz. Farzı terk etti. Demek ki Allah kelimesiyle başlayacak. Peki Allahu Ekber, Allah dedi de sonuna Ekber getirmedi. Allahu Rahman dedi mesela, ne olur? Allah farzını yerine getirdi ama Ekber'i söylemediği için vacibi terk etti. Sehiv secdesi gerekir. Bilerek bunu söylerse günahkar olur.
Onun için Allah neyi öğrettiyse Resulü diliyle biz ona uyacağız. Şimdi bazı insanlar, işgüzar insanlar var. Çok bilmiş geçinir, aslında hiçbir şey bilmez. Böyle saçma sapan da sorular sorarlar. Geçenlerde birisi diyor ki, hocam niye öğlen namazı dört rekat, iki rekat değil de? Allah! Ya ben ne bileyim, şeriatı koyan, kanunu koyan Allah. O öyle uygun görmüş, öyle emretmiş. Saçma sapan sorular bunlar. O zaman senin gözün niye bir tane, iki tane, bir tane değil de diye soracaksın. Ya yakışan bu diyecek o. Allah en iyisini bilendir. Ha, öyleyse Allah bize de ibadetleri en iyisini, en e, razı olduğunu bize emretmiş. Ya saçma sapan sorular, e, işte adam işgüzar işte yani böyle güya bir şeyler biliyor da bir şeyler soruyor gibi oluyor. Yani şeriatta, İslam'da bir şey emredildiyse o e, yani sorgulanmayacak. Bu Allah'ın bileceği bir iş. Ama bazı hikmetlerini sayabilir miyiz? Sayarız. Mesela namaz kılmanın birçok sağlık yönünden faydaları var, hikmetleri var. Abdest almanın birçok yönden faydaları var, hikmetleri var. Bunu söyleyebilir miyiz? Söyleyebiliriz. Ama niye abdest alırken e, dört tane farzı var? Niye beş tane değil diye sormamız uygun değil. İki, ikincisi değerli kardeşlerim, vakitte gelmiş herhalde. Kıyam konusuna geldik. Onu da inşallah yarın işleyek. Kıyam konusu biraz toplumumuzda sıkıntılı bir konu. Yani adam keyfi, keyfe keder, oturarak namaz kılıyor. Ama yolda eline bastonu alsan, kovalasan tazı gibi de kaçar. Böyleler de var. Ama gerçekten özürler için bir şey söylemiyoruz. O kişi kendisi bilecek özrünü. Yani gerçekten ben ayakta durduğumda hastalanıyorum, dayanamıyorum vesaire gibi mazeretleri varsa, doktor da öyle tavsiye ediyorsa o başka. Ama ben Kayseri'de biliyorum, caminin bir tarafı neredeyse beş altı saf kilise gibi oturmuşlar. Hepsinin özel sandalyesi var, bilmem nesi var. Hocalar diyor, Diyanet bir sürü levhalar astı. Hala yani dediğim gibi kovalasan <laughs> tazı gibi kaçar ama oraya oturmayı kendine böyle bir makam gibi gören tipler var. Allah onları da ıslah eylesin inşallah. Yarınlara devam ederiz. Lillahi Teala-l Fatiha.